Selam arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Minecraft'ın 3. bölümündeyiz. Ve bu bölümde gördüğünüz gibi burada 25 tane elmas bulmuştuk önceki bölümde. Şimdi yani şurada bir mangrove bulmuştuk. Burada bir tane köyümüz vardı. Sıra sıra bu köy ve mangrove, hani mangrove biyomunu bir keşfedeceğim. Bakalım bakalım. Şöyle şuradan ön ayarları şunu 15'e çekelim. Bir de kaynak paketlerinden şuradan benim nerede benim kaynak paketim? Heh. Evet, hallettik. Tamam. Böyle daha yüksek FPS alırız ve drop'la yaşamayız. Şimdi ilk önce köye bakacağım. Sonrasında mangrove biyomuna bakacağım. Ve umarım köyün ilerisinde hani güzel bir normal bir biyom buluruz. Çünkü mangrove da çok iyi bir biyom değil. Güzel bir biyom ama çok iyi bir biyom değil. Şimdi şu köye gidelim. Oradan eşyalarımı yapacağım. Hemen geldik. Yine aynı Taiga köyü. Ama bu sefer en azından hani normal evler var. Çok bir şey yok. Karpuz işime yarar. Wow, bak bunları alırım. Karpuzları da aynı şekilde alırım. Şimdi şu tecrübe iksirlerini artık atalım. Zaten bir işimize yaramayacaktı. Burada herhangi bir şey var mı? Burada da bir şey yok.
Şuradan şu demir, ay, saman balyalarını alalım. Ben şu anda neden elmas set yapmıyorum? Üzerimdeki eşyalarımın bir kırılmasını bekliyorum elmas eşyalar yapmak için. Ondan sonra elmas eşyaları yapacağım. Çünkü sonrasında elmas eşyalarım erken kırılıyor. Şurada saman balyası var. Burada mangrove devam ediyor. Orada biraz karpuz görüyorum. Armadillo. Şu tayga biyomundan bir çıkmamız lazım bizim. Şunları da atayım ya, ne olacak. Karpuz daha lazım. Şu okları at, çubuğu at. Başka barut buluruz. Çiğ tavuk eti. Şuradan şunları toplayayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Biraz küçük bir sorun oldu. Şu mikrofonu da biraz yaklaştırayım ki sesimi daha rahat duyun. Evet. Biraz şimdi iyidir yüksek ihtimalle. Sesim şu anda iyi geliyor herhalde. Şuradan köyü lootladık. Mangrove biyomuna doğru ilerleyelim. Bir bakacağım. Mangrove'a girmeden hani bu normal biyoma geçebilir miyim? Aa, orada denize açılan bir yer var. Oradan denize açılabilirim. Ama bir tane de mangrove işte ne diyeceğimi unuttum. Mangrove ağaç fidan, ha fidan. Aa, orada da bir köy var. Yok. O az önceki köy. Köyün tepesinde saman balyası varmış. Şurada gördüğünüz o aşağıya doğru sarkan şeyler mangrove. Aa, kurbağa. Kurbağalar. Kurbağa, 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 kurbağa. Şunlarla.
Şimdi küçük bir hesaplama yapalım. Ben elimdeki 25 elmasım var. 6 tanesi kazma baltaya gidecek. 19 kaldı geriye. 8 tanesi şeye gidecek. Göğüslüğe gidecek. 4 kaldı, 11 9 2, evet. Elmas kılıç yapabiliyorum. Şöyle bana birazcık bu kadar yeter bana kalması. Şöyle artık yapalım. Zaten ikisini de pert olmuş. Öyle bir elmas kazma yaptım. Şöyle geldim. Bir saniye. Elmas kılıç yaptım. Küreğim dursun. Şuradan şunu at. Şunu al. Şunu at. Şöyle şuraya at. Şunu at. Tamam, geri kalanına ihtiyacım yok. Artık bir de hani zırh lazım ama zırhı da şu anda ihtiyacım yok. Evet, şuradan denize doğru açılalım. Tabi eğer açılabilirsek. Bir türlü çıkamadık şu tayga biyomundan ya, bir türlü. Aha! Normal köy, normal köy. Yes be, sonunda. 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 Normal bir biyom bulduk sonunda be. Oh be. Buradaki çayır çimeni ya. Aa! Ama baskın çağırmayacağım şu anda. Bana şu anda bunlar lazım. Köyü yarın diyeceğim, yani bir sonraki gün diyeceğim. Orada Villager Outpost var.
Haritacı masası. İlk bölümdeki köyde 4 tane, 4 veya da 5 tane haritacı vardı. Bak mangrove'un dibindeyiz. Çok da dibinde değiliz ama yakınındayız mangrove'un. Ve bu köyde de az ev var. Kaç tane? 1 sayabilirim yani. 1, 2, 3, 4 bir tane haritacı vardı. 5. 5 tane ev var lan, bu ne? Çok büyük bir alana yayılmış ama 5 tane ev var toplamda. Şu creeper gitsin bir. Tamam, uyuduk. Şimdi saman balyalarını alalım. Şu az ileride bir ev yaparız kendimize. Köylüleri toplayalım. Aslında şimdilik buraya yerleşebilirim. Ha, bu arada 2 tane elmasım hani şey kalması lazım. Ayaklıktan veya da kasktan birini feda edeceğiz. Ha bak, burada bu inekleri kendi karıma kullanabilirim. Şu bebek köylüyü oradan çıkartalım mı biz ya? İnekler burada kalsın. Bebek, iki tane mi bebek köylü var burada? Yok, bir tane var. Nerede bu? Buranın kapısı. Heh, burada. Gel açalım kapıyı. Sen çık. Çık. Heh, çık. Çık çık çık. Heh. Okey. Burayı da temizleyelim.
Size tamam. Tamam, artık geri kalanına ihtiyacım yok. Şu nilüfer yapraklarını atabiliriz. Şu eve yerleşiyorum ben. Ya da buradaki işleri kırmam lazım. Bu kazanlara üzgünüm, kırmam lazım. Siz buradan saçma sapan işler alıyorsunuz sonra. Şuraya mangrove ekeceğim bir tane. İç bakayım, boş harita açayım bir tane. Demir golem dursun. Lazım olacak bize. Şurası benim evim şu anlık. Şu sandığımıza eşyalarımızı koyalım. Şurada bayağı bir eşyam var gereksiz ya. Şunu. Şunu da ver. Yok, bu olmaz. Buraya. Buradan şunu koyalım. Şunun altına da boşver dursun şu an böyle. Şuraya da şunları koyalım. Yemek aldım kendime zaten. Denizin kalbini koy. 34 tane derim olmuş bu arada. Yani kitaplık işi için şuraya şeker kamışlarımı da ekeyim. Burada bir gölet tarzında bir şey var. Bu benim için iyi olacak. Şeker kamışlarını çok rahat bir şekilde ekebileceğim. Koyayım da şuraya ben kendime bir tane çift sandık yapayım. Ben şuradan bana crafting yapacağım bir tane. Ama şu ağacı keseyim hızlıca.
Evet. Kaç dakika olmuş? 15 dakika. Kendimize güzel. Ben şu craftları falan yapayım, hem videoda uzamasın. Hemen geleyim. Craftları yaptım. Bayağı bir ekmeğim oldu. Şunlarla beraber. Şöyle 1, 2, 3, 8,5 stack ekmeğim oldu. Ve evime bir tane tavuk girdi. Artık sen benim arkadaşımsın. Buradan köylüler için hemen bir yer yapacağım. Bu arada şu 4 elması da neden şey yapmadım? Çünkü hani büyü masası lazım ya bize. O yüzden. Şuradan şimdi ilk önce buradan bayağı bir böyle büyük, büyük bir alan kazacağım. Çünkü köylüleri çiftleştirerek bayağı bir köylü elde edeceğim burada. Evet. Ben burayı hemen kazayım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, sonunda kazmayı başardık. Şimdi bir uyuyalım. Ondan sonra köydeki bütün yatakları toplayıp ve zil çanı çalınca bütün köylüler oraya toplanacak. O zaman bir sonraki gün geldik. Şimdi 17. dakikadayız biliyorsun videomuzun. Şimdi köydeki bütün işleri kırıp bütün yatakları toplayıp ondan sonra bütün köylüleri, şu havucu alayım, bak havuç lazım, patates lazım. Pancar tohumu almayayım. Tamam, aldık. Buradaki işleri de kırdık. Şimdi şuradan bir ay önleyeyim be. Şu inekleri gelmişken Hala büyümemiş. Köylülerin işlerini kıralım. Ben bütün yatakları toplayayım, yerine koyayım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, bütün yatakları topladık, koyduk. Golem bile düştü yani içeriye, öyle düşünün. 1, 2, 3, 4 köylümüz var ama gece olunca köylü sayısı 5, 6, 7 belki olacak. Şuradan bunların tarlalarını alacağım. Kendime bir tarla yapacağım şuraya. Bakın şimdi hepsi teker teker atlayacaklar buraya. 5. 5 köylü yeter de artar. Bir stek ekmek atarım. Oradan 6 köylü olur. 7 hatta. Böyle bir stek ekmeğimize, hatta bir stek değil, yarım stek atayım. Yarım stekle de oluyor. Al. Evet. Bir de son olarak şuraya şeker kamışlarımı ekeceğim. Şu kısma. Onu da ekince videoyu başlatacağım. Ve bu bölümü burada bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bunları yerleştirdik. Bir de son video bitmeden şurayı lootlayacağım. O zaman oraya hemen gidelim. Arkadaşlar ben bir mallık yaptım. Video kaydını başlatmayı unuttum. Ben burayı lootladım. Ama size görüntü gelmedi. Golemi serbest bıraktım. Hepsini öldürdü. Son öldürdüğümden de canı güzel bir arbalet çıktı.
Güzel. Okey yaparak ve şu yünleri alacağım. Şu odunları da kıracağım. Hemen şuradan makas yapalım bir tane. Artık bir arbaletimiz var. Hala bitmediniz mi ya? Buradan bayağı bir yün topladık. Başka orada da var bir tane. Ve birazcık odun. Odunumuz hiç yok neredeyse. Ben bu yünleri de odunları da topladıktan sonra video kaydını başlatayım. Evet arkadaşlar, topladık her şeyi. Şimdi hemen köyümüze dönüyoruz. Evet arkadaşlar, 6. günümüze böyle bir durumdayız. Bayağı güzel bir yün sayım var. Kendime şimdi hızlıca şuraya bir farm yapıp bitireceğim videoyu. Arkadaşlar tarlayı yaptım. Şimdi köylüleri tekrardan çiftleştireceğim. Hızlıca şuradaki buğdaylarımızla. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gel inekleri de çiftleştirip bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bu videoluk bu kadardı. Yani destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.